Fuat! Fuat!
Ya babaanne kavuşacaksın yakında kocana.
Fuat!
Va- vallahi bak oh.
Fuat!
Fuat!
Neredesin?
Az sabret bak.
Çekil, çekil. Fuat!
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 Fuat neredesin?
Anne!
Anneciğim.
Abla Allah canını almasın senin be.
Ne oldu be?
Hani gittiydi?
E gitti işte, görmüyor musun? Babaannem mi bu?
Sultanım, iyi misin canım?
Sultan Süleyman.
Al işte gitti.
Ben cariyeniz Hürrem.
Ne diyor lan bu?
Ben valide sultan olacağım. Seni hiç kimselere yar etmem.
Destur bismillah.
Anne.
İyi misin?
Celal.
Ah, anne.
Baban nerede yavrum?
Ne babası anne? Anne iyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Biraz önce buradaydı. Fuat!
Çok iyi, çok iyi.
Ay, insanlar ölmeden önce sevdiklerini görür derler.
Anne söyleme öyle ne olur ya.
Ya tamam bir sakin olun, öğreniriz şimdi hadi.
Bak görüyor musun? Nerede şimdi bu adam?
Ne bileyim ben ya.
Fuat!
Anne, ya babam giderken dedi ya az sonra geliyorum dedi. Neredeyse gelirsen merak etme.
Celal, babanın bayram için aldığı ayakkabıları daha giymedin değil mi?
Giymedim anne, Giy giyemedim.
Nerede bu ya? Fuat!
Biz Fuat'a gidiyoruz.
Ateş bir şey yapsana.
Ateş ne yapacak ki?
Ya ilk yardım eğitimi var çocuğun.
Ya tamam da Yasemin. Saadet teyzeye baksana.
Fuat!
İlk yardımlık durumu çoktan geçmiş. Baksana şuna.
Fuat!
Ne yaptı bu Süheyla? Kafasını bir yere mi çarptı acaba?
Fuat!
Yok ya burada uyuyordu, böyle uyandı birdenbire bunadı.
Ay rüyasında acaba travmatik rüya falan mı gördü?
Fuat!
Vallahi her şey olabilir.
Fuat!
Geliyor.
Fuat! Benim arabam nerede Perihan Kalfa?
Aman idare edin, eli çok ağır.
Kalfa mı?
Perihan gözünü seveyim idare et, bozma tamam mı?
Ee, anneciğim hemen hazırlatayım isterseniz anneciğim arabanızı.
Sultanım diyeceksin. Sen haremdeki cariyeleri böyle mi terbiye ediyorsun?
Ay gitti kadıncağızın kafa. Acaba ciddi bir hastalığı falan mı var ya?
Hasta olan sensin. Ben son derece sağlıklıyım.
Anne. Anne.
Sultan Süleyman'ı elimden alamayacaksın.
Hı?
Valide Sultan ben olacağım. Onu benden başka hiç kimseye yar etme. Anne, anne, anne. Ay. Tarık.
Ay daldan dala atlıyor kafası.
Ay Tarık.
Saadet teyzeciğim. Ateş ben, Tarık kim? Tamam Saadet teyze. Ben Tarık, sen Gülşen. Hiç sorun yok.
Ay anne görüyor musun? Tarık Akan bize ateş almaya gelmiş. Şu boya posa endama bak. Ay ateş derken acaba beni mi kastetti?
Anne, anne ayıp oluyor ama yapma gözünü seveyim.
Hanimiş benim ateşim. Hanimiş
Arkadaşlar bir müdahale mi etseniz acaba?
Aşkından.
Ya beni pışpışlayacaksın. Sen senin torunun benim be.
Ne torunu be? Utanmıyor musun? Ben daha eline erkek eli değmemiş taptaze bir gelinim.
Üstüne gitmesem mi acaba ha?
Ya üstüne gitmeyecek bir şey mi kaldı yani? Bu kadın karakterden karaktere giriyor şu anda.
Acaba bıraksak mı ya öyle kendi haline, o daldan dala atlarken belki kendini bulur. Ha? Hem yoksa hepimizi sıradan geçirecek. <laughs>
Ah babaannem ya.
Abla bir dur, dramaya bir bağlamayın dur.
Abla mı? Abla, abla. Bu var ya bu beni hep çimdiriyor.
Aa, tukaka olmuş o. Ee, döveceğim onu ben. E yapacağım.
Kaka kaka.
Ee, döveceğim onu ben.
Yalancının.
Sensin yalancı.
Ay.
Anne ama Torunun senin.
Anne ne yapıyorsun?
Seni babama söyleyeceğim.
Ya acaba hiç dokunmasak mı? Yasemin doğru diyor. Yani iyice gitti çünkü yani.
Yahu hemen bizim hastaneye götürmemiz gerekiyor ya. Ciddi bir şey. Anne, anne, anneciğim.
Fuat! Bana iğne yaptıracaklar. Gitmem hastaneye istemiyorum. Fuat! Fuat!
Anne. Kendine gel artık ya.
Baba nasıl kendine gelsin Allah aşkına? Kendini bilmiyor ki kadıncağız.
Yahu zorlamayın kadını. Belli ki beyninin bir oy
Enişte abla ne yediniz siz bu kadına ya?
Mantar.
Aa. E, mantar. E ben dedim size zehirlidir yemeyin dedim ya.
Vallahi dedi.
O yüzden mantara bağladı.
Torunum. Oh, hadi yavrum. Bana bir yardım et de ben şöyle bir yere oturayım.
Meleğim Sultan tamam geldi gel tamam.
Hadi çocuğum.
Sakin sakin geçti geçti geçti.
Yavrum. Heh. Bak şimdi hemen koşa koşa dedene git.
Tamam.
De ki babaannemi hastaneye götürecekler, o gitmek istemiyor de. Ben onu çeşmenin başında bekliyorum. Atıyla gelsin beni terkisine atıp götürsün.
Tamam tamam tamam. Siz şimdi şu, şuraları falan toparlayın.
Hadi götürelim.
Toparlayın abla şuraları.
Hadi götürelim.
Toparlayın ben.
Hadi, hadi anneciğim gel gel.
Hastaneye git.
Gel gel.
Ya gerçek aşksan?